Ama şey verecekler lan, vermiyorlar mı?
Bu arada verirler ha.
Kafana taktığında.
Bilmiyorum.
Toz gelmesin diye falan.
Pushy. Süper safarideyiz.
Daha değil, süper safari'ye gidiyoruz.
Yo, şu an olduğumuz
Ben bu safari olarak görmüyorum şu an.
o aracı görmedin mi?
Ya doğru bu arada. Araç şey.
Ama safari sayılması için çölde olmamız lazım.
Çöldeyiz.
Araç tam olarak şey bu arada. İç savaşta başarılar dilerim aracı.
Çok iyi. Merhabalar. Safari denilen yere geldik. Burada böyle bir ortam var. İstediğiniz yere oturun diyor. Şimdi dükkana bakacağız. Belki şey vardır diye maske, hayır maske diyorum. Pushy vardır diye. Ve büyük ihtimal çok pahalı olacak o ya. Evet şimdi ya <laughs> şey aldık, şundan aldık. Wow. Şapkasız daha mı iyi? Ulan üstü çok şey ya. Çok suratıma geliyor. Bana bak Arda.
Oğlum amına koyayım çok şeysin, peşmergesin şu an.
Selamun aleyküm. Evet. Bıyıkla bu şey çok full outfit oluyor. Şuram yanmış ama çok kötü. Bayağı acıyor. Aa lan gözlüğüm yoksa şey mi? Ameliyatı mı olmuş burası bilmiyorum. Evet tamam. Şimdi geri giyinme vakti. Şapkayı da takayım. Dur bekle lan, şapkayı da takayım. Nasıl duruyor? Şapka biraz <laughs> alakasız duruyor ama güzel.
My name Marina. I will work with you when you're riding everything. Allah, my automatic quad bike.
Şimdi quad bike.
Name, my dear, it's quad bike.
Evet, şimdi bu aracı süreceğiz.
Oğlum ATV var, bize niye ATV vermiyor?
Lan ona sonra gideceğiz bu.
Ya sonra bitireceğiz onu. ATV kalmadı çünkü oğlum.
Oğlum şunlar duruyor.
Biz şimdi onlara magandalık yapacağız.
Biz onlara lead edeceğiz.
Bu arada kollara sürmek yok. Hayır sürdüm gerçi. Ele de dört.
Direkt Arda'ya niye verdik iki koltuğu?
Arda oradaydı diye.
Vermedi bence. Ben o yüzden oturmadım hiç.
Sürücü... Yani istiyorsa geçsin, istemiyorsa geçmesin.
Bir de Buggy'nin bir sürü
Bizim aracın şeyini gösteriyorum.
handbrake falan var adamlarda. Bizim var arabada.
El şöyle tutarsam herkes çıkıyor mu? Çıkıyor. Poz verin, fotoğraf çıkıyor.
Daha hızlı be, ez şunu.
Bence bizim fren çok düzgün çalışmıyor ha.
Ha?
Fren bizim bence çok düzgün çalışmıyor. Biliyor musun? Fren çok sert bu arada, haberin olsun.
Aha. Bozar mı?
Taksi lazımdır abi.
Aslında takmak için geç değil diyeceğim de motor sesinden zaten bir şey anlamıyorum. Selamünaleyküm. Adam varmış lan. Ya habibi. Brother, go drive fast.
Keray.
Ayva. Ayva.
Çok kötü araba.
Nesi kötü oğlum ya? Gayet güzel duruyor. Direksiyon kaç tur atıyor ama. Lan dur lan.
Lan düz tut lan arabayı, düz tut.
Neresi düz bunun?
Aa!
Ayva, ayva tut.
Aman oğlum turizm.
Change drive. Oğlum yavaş gidiyor bunlar ya.
Allah. Aa. Çölde bilin bakalım ne oldu? Kuma battık. Evet. Çölde olmaya devam ediyoruz. Biraz bekliyoruz, şimdi deveye bineceğiz ve bizim şeyimizin şeklini değiştirdi. Bu şeyin adını bilmiyorum ama değiştirdi şeklini.
Benimkini yanlışlıkla prenses yaptılar bu arada. Az önce başka bir kadın, sonra diğeri gelip uyardı, sen prenses değilsin prensin diye.
Yanlışlıkla olduğunu sanmıyorum. Bence
Şeyh dedi hatta bana, şeyh.
İbo da burada dünyanın en ofansif şeyini söyledi. Bu insanların kültürüne dedi ki no no they're terrorists dedi.
Gerçekten ya İbo. <laughs>
Tekrar jipteyiz. Mafya style'a şeye gidiyoruz.
O mafya yanında konuşuyor dünyada bu arada.
Deve sürmeye köye gidiyoruz. Evet, şimdi jiplerle gidiyoruz. Ve hayvan gibi bir konvoy var. Oğlum ileride bir pusu yersek ne olacak? <laughs> Telifsiz diye. Dikkatli görebilirsiniz. İleride serap var.
Merhaba Serap.
Çok güzel hakikaten. Yani bunu görmek istiyordum. Çölde bayağı ilerledik ve şu an burada bizi bıraksalar öleceğimiz bir yerdeyiz. Ah, büyük sıkıntı. Serap gördük demin, onu çektim ama. Neyse. Evet. Geldik.
Masaj, masaj.
Bedevi çölü. Bayağı gergindi ya. Ya bilmiyorum, gergin değildi aslında da düşündükçe çölde kötü oluyorum ben. Ama ben burayı Minecraft'ta yapacağım galiba. Buraya bütün kafileyi oturttular. Şimdi Mırra geliyor. Bu Urfa'daki Mırra'da atan dayıyla benzerliği var.
Bu adam
Arda. Uyuma oğlum. Çocuk tam oralıya benziyor. Şükran.
Hangi dilde konuşuyor ki?
Arapça.
Chess.
Evet, normal bildiğimiz çok dandik bir Türk çayı tadı var. Değil mi?
Poşet çay. Lipton poşet çay. Ama böyle şey sallama.
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Otobüsteki çaylar eminim ki böyledir. Hani dandik markalı. Ne oluyor lan? Bebek kesiyorlar. Çok kötü değil yani. Otantik bir deneyim. Yemeğe geldik. McDonald's dedikleri yere geldik.
Şey.
Kaka mı?
Gözlemeci abla işte oğlum. Bizim kültürümüzde de yeri olan.
Evet, herhalde bir ekmek gibi bir şey yapacak. Biz 3 saat bekleyeceğiz böyle. Ya da herkese bir lokma düşüyor. Kaka mı o?
Kakabatsi.
Kaka değil mi? Bu arada bunları da anlıyorum. Normal işte yemek yapıyorlar. Kaka gibi şeyleri yapıyorlar. Yani nothing special.
Пицца Маргарита. 2 minute test.
Margarita. Minute test. Pekala. Devedeyiz. Şimdi kendimi çekeceğim deve binerken nasıl şey oldu. Haydi. Güzel. Pro olunca tabii her şey daha kolay. Deve sürmek bir zanaat. Ben bu işin LeBron James'iyim diyebilirim. İbo öyle yapma. Kafandaki şapkayla. Manzaram tam olarak böyle. Abi bu çok daha konforlu mu, bana mı öyle geliyor ya? Ve alçak bu sanki. Yo değil oğlum. Deve devedir yani. Gel kardeşime şimdi poz verelim.
Yalla bina.
İbo'yu da çekelim biraz. Güzel abi. Deve. Niye herif kafasına vuruyor lan? Çok garip de. Bunu tutunmadan da gidebiliyorsunuz böyle. Ama biraz riskli gibi. At sürerken şöyle duruyorlar ya. Bu çok havalı bir şey. Deveden nasip de varsa bizi indirecek. Hadi müsait bir yerde indir. İnerken korkunç muydu? Korkutuyorlar mı? Bunlar genç deve acaba? Eğitiyorlar mı falan diyeceğim de. Çok da rahat değil. Evet. Şükran. Peki. Öyle bir dağa çıktık. Panorama diye aşağısı çöp dolu. Vay be. Gerçekten güzel. Şöyle bir şey buldum yerde. Öyle. <laughs> Bu kadar. <clears throat> Kalp şeklinde taş mı elimdeki. Yeni bir stil yaptım kendime. Biraz falan gang sounds şey stil ne? What? What does that even mean? Bilmiyorum. Aa burası lan, burası demin McDonald's. İyilik, sağlıka dostlar, ceza rap yapar çok kötü dostlar.
Oğlum tuvalet çok iyi lan.
Bitti galiba. Lan yemek? Yemeği dönünce mi yiyeceğiz? Gördük de tadına baktı mı acaba insanlar biz çıkınca? Bilmiyor ha. Ekmeğin tadı çok da farklı olamaz.
Bunların buggy'si ne güzel amına koyayım. Baksana buggy'sine bir.
Evet, şimdi jipe biniyoruz. Ve biniyoruz ve gidiyoruz. Tekrardan. Jipler böyle bu arada. Konvoyda muhteşem duruyor.
Take all your stuff, let's go, follow for me.
Sesimi böyle duyamayacağınızı biliyorum ama yüzümü de <laughs> göremeyeceksiniz. Ben bunu niye çekiyorum hakikaten ya? Neyse sağ sol çekerim bunu çevirip. Hazırız. Böyle çıkıyoruz. Grup olarak. Bakalım işte gaz, fren, şanzıman, halim duman. Bilmiyorum. Çok zor durmuyor gibi ama göreceğiz.
Hello, my dear. Ready?
Yeah.
Gas and brake. Two hands in the same time.
What about that one? Mola verdik. İbo. Güzel. Eğlenceli. <laughs> Başka? Bilmiyorum. Tehlikeli gibi biraz. Ama güzel. Fotoğraflarımızı çektiler.
Arkada karargah var bu arada. Her yer askeri yer abi. Çek.
Bu arkada şeyler var.
Burası da orası da orası da.
Orası aynen. Orası otel gibi duruyor lan.
Sanmıyorum oğlum.
Bilmiyorum. Orası ve orası. İkisi askeri şey. Üs.
Bir tane kale vardı ama kaleye geçtik biz galiba.
Evet. Şimdi ATV şeyinin sonuna geldik. İçeri giriyoruz. Uf. Yordu. Parmağım bayağı ağrıyor. Arda nereye gidiyor? Yemek zamanına geldi. Şimdi yemek yemek için bekliyoruz.
Fetelor, la plăcinte înainte, la război înapoi.
Köfte güzel bence. Ama tıp bir şey ve ucuz bir şey. Karnımız doyuyor be şükür bir şekilde. Böyle garip bir adam geldi ve bu hareketleri yapıyor. Ve Michael Jordan onun fotoğraflarını çekiyor.
Ama üniversitedeki Michael Jordan.
Videosunu. Üniversite, college yani. Oha. Oh yeah baby.
Bu buranın semazeni o zaman.
Evet ama bu şey evil semazen.
Bizim semazen bunu döver bu arada.
Net. Ayakları gözükmüyor ya, o çok cool'luk katıyor bizde. Şu an çok kötü duruyor ayakları böyle.
Sadece ben şu an ayaklara bakıyorum.
<laughs> Bu çok eğlenceli bir abiymiş.
Uzun sürdü gideriz.
5 oldu.
<laughs> İbo, hadi hadi 3 tane daha hadi. <laughs>
Muhabbetin heybetli, gel beni evlenmeye.
Şu an benzin alıyoruz. Servis durdu. Adam kendi koyuyor bu arada, pompacı yok. Benzinci kültürünü de görmüş olduk. Gideceğim mi? Kola baba. Kola. Coca-Cola. Lüks, çılgın, zengin Hurghada tatilimize bu yemekle devam ediyoruz. Şu var, şu var, şu kalamarlar var, bu var. Ben fakirim. Nasıl yenir bunlar bilmem. Yani Allah yar ve yardımcımız olsun.
Bir tane şarkı söyleyen adam var ya, kendiyle böyle oynuyor. Ayağıyla böyle böyle yapıyor. Ne? Bir tane festivalde şarkı söyleyen adam var ya, çok pis sesi. Ayağıyla böyle böyle yapıyor. <laughs> Onun gibi ateş.